Cebi parayla dolsun, kalbi aşkla dolsun, sevgiyle dolsun.
Kıramıyorum. Beni bugün bozuyorum her pazartesi ayrılık. Kalbim hep alacaktı.
Güzel olan, güzel çalışkan tek tek standları ziyaret ediyor, katılımcıları ziyaret ediyor.
Bakmayacağım beni kırdığın gibi kalbini.
Deniz Aral ve şefimiz Uğur Sayın'da.
Y así pasan los días, yo desesperando. Y así pasan los días.
Sevgili komşularım, size seçimden önce bazı sözler vermiştik. Bu parkın artık yaşayan, daha güvenli, her zaman cıvıl cıvıl olacağını söylemiştik. Bugün aslında bu parktaki ilk etkinliğimiz. Bir aksilik olmazsa 3-4 ay içinde burada kafemiz açılıyor, Mutluluk Kafemiz. Projelerimiz şu an uygulama aşamasında çiziliyor. Arkadan da imalatı başlanacak. Yeni oyuncaklarımız gelecek. Ve burada sürekli çayınızı kahvenizi içebileceğiniz, çocukların cıvıl cıvıl aşağıda oynayabileceği daha neşeli bir park olacağız. Bugün ilk kez bunu denedik sizlerin katılımıyla. Kermese katıldığınız için, bugün bizlerle olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Biz bu seneyi böyle mahalle mahalle gezerek, kermesle, müzikle kutlayalım istiyoruz. Daha neşeli, daha sokakta, daha mücadelesini her alana yayan, sesini sizlerle büyüten bir belediye olacağız. 2025 çok güzel olsun, her şey çok güzel olsun. Ve biz hep birlikte olalım, yine şahane işler yapmaya devam edelim. Çok teşekkürler muhtarlarımıza da katıldığınız için sizlere de çok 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 teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Günler göreceğiz çocuklar, göreceğiz çocuklar. Motorları mavilikle, motorları maviliklere süreceğiz. Çocuklar inanın süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Çocuklara süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Lay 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 lay. Çocuklar inanın, inanın çocuklar.
Güzel günler. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağları yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma. Şimdi size çok güçlü. Harikasınız. Sabah erken masa. Bak bir varmış bir yokmuş eski günlerde. Tatlı bir kız yaşarmış boğaz içinde. Bir yokmuş eski günlerde. Tatlı bir kız yaşarmış boğaz içinde. Haydi o zaman bir tane daha gelsin mi? Senden başka, senden başka, gözü görmez hiç kimseyi. Senden başka, senden başka, olamam ben hiç kimseyi. Senden başka, senden başka. Bazen neşe, bazen keder, hayat böyle gelip gider. Yastıkta hep beraber. Birlikte söylüyor muyuz? Altın, gümüş, pırlanta, zümrüt söz, bir öpüş sevdalı, bir tek gülüş yeter bana. Hayat böyle gelip gider, tatlı günler, acı günler. İçten gülüş, bir tatlı söz, bir öpüş sevdalı, bir tek gülüş yeter bana. Dudaklarımdan yıllarca düşmeyecek rüya gibi her hatıra, her yaşantı.